Evet, Welat sıfır dört takım oyuncularıyla birlikteyiz. Beyler, lojmanı devirdiniz. Çekişmeli geçti maç. Gol olmadı son ana kadar. Muhammed geldi, attı. Galibiyeti aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle zor bir maç oldu. Üç, üç, e, kaç gündür hep üst üste maç yapıyoruz. Bu üçüncü maçımız arda arda. Yani yorgunluk, bitkinlik. Bu maçta da bunun etkisi çok oldu. O yüzden yani böyle oldu. Yoksa yine Allah'ın izniyle çıkar topumuzu oynardık ama eksiklerimiz de vardı. İşte gene Numan arkadaşımızın güzel kurtarışlarıyla maç aldık. Vallahi te- teşekkür ediyorum.
Evet Numan, bugün güzel kurtarışların vardı gerçekten. Sol gözünle de rakibin ayağını kırıyordun az kalsın. Neler söyleyeceksin?
Ee, arkadaş tek kaldı, benimle baş başa kaldı. Karşı karşıyaydı. Ee, çıkış yaptım. Ceza sahasının dışına çıkmışım, bilmiyordum. Ee, elimle kullanamazdım. O yüzden kafamı soktum yani, o ara artık öyle denk geldi. <laughs> Yani ondan sonra zaten hırsla yapılmış kurtarışlar hepsi yani. Belki de o, o pozisyon olmasa bu kadar iyi duramazdım yani.
Teşekkür ediyorum Numan. Alican, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi herkesin ayağına sağlık. Harbiden de çok güzel bir maç oldu. Rakip takımı da kutluyorum. Bize çok iyi bir takım çıkartmışlar. Yendik yine. Çok şükür böyle devam edecek. Şampiyon kim?
Welat Spor bir şey de bir şey de ekleyeyim.
Evet Numan.
Ee, bu maçı da İbrahim Canlı arkadaşıma armağan ediyorum. Sayın Başkanımız.
Teşekkür ederim.